Gece performansınız çok çok yüksekti. Bu yüksek enerjiye nasıl dayanabiliyorsunuz?
Çok teşekkür ederim.
Çok yorulduğunuzu fark edebiliyoruz. Bu şehirler arası turlarda nasıl geçiyor günler, nasıl geçiyor hayatınız?
Şimdi gündüz zaten uyuyarak geçiriyorum. Çünkü sabaha kadar şarkı söylemek, biraz da sesim kısıldı. Ben bir de işimi çok ciddiye alıyorum. Yani gidip de iki tane şarkıcı işte şarkı söyleyeyim nasıl olsa önemli değil demiyorum. Benim için her söylediğim şarkı, her konuştuğum birebir insan müşteri olarak bakmıyorum kesinlikle. Onlar benim seyircim. Diyarbakır gibi müziğin gerçekten doğduğu yerler, kültür, medeniyet beşiği diyeceğim. Burası müziğin, kültürün bir bakıma doğduğu yerler. Burada yanlış söylerseniz türküyü, şarkıyı, emin olun seyirciler sizden daha güzel okuyor, daha iyi biliyorlar. Çünkü müziği bilen insanlara şarkı söylemek çok zordur. Bir konsere çıktığınız zaman binlerce insan o anda işte ne söyleseniz zannediyorsunuz ki herkes alkışlıyor, öyle değil. Özellikle buralarda müzik çok iyi biliniyor, çok seviliyor. Biraz daha dikkat ediyorum burada yani. Söyleme tarzıma, yaklaşımıma, özellikle parçalarıma. Bir de insanlarla beraber söylemeyi ben çok seviyorum. Yani sanki kendi evimde nasıl rahat hareket edersem sahnede de öyle rahat hareket ediyorum.
Allah cezanı vermesin, sana gülemek, bana bu mevsimleri cümle Atilla Bey, sesiniz gerçekten çok güzel. Müzikal anlamda çok yeni çalışmalar içerisine giriyorsunuz.
Sağ olun.
Konserde müzik aletleriyle sesiniz çok güzel çıkıyor. Kasette de öyle.
Sağ olun.
Ama hadi gelin bir farklılık yapın. Çok kısa. Çıplak sesle şöyle bir şeyler mırıldanın. İşte hayat izleyicileri sizi bu şekilde de izlesinler.
Evet sevgili Diyarbakırlılar için ne söyleyelim bilmiyorum. Benim çok sevdiğim bir türkü var. Onu biraz mırıldanayım. Bana ne bahardan yazdan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor.
Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden. Bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. İşte hayat izleyicileri için söyledim. Hadi bakalım. <laughs>
Türkiye'de son yıllarda çeşitli yarışmalar yapılıyor, Popstar vesaire. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Çünkü bir sürü yetenekli genç şu anda az önce söylediklerinizi de dikkate alarak belki de sizi arayacaklardır. O kurduğunuz yeni şirkette başvuracaklardır.
Vallahi benim kapım gerçekten bu işi dürüstçe yapacak. Gerçekten sesine. Benim için sesten daha önemlisi kişilik, karakter. Çünkü bir insan şöhreti ve serveti ve parayı gördüğü zaman kim derse ki ben şaşırmayacağım, inanın yalan söyler. Çünkü birdenbire para, şöhret, insanlar sizi tanıyor. Bunlar gerçekten çok zor şeyler. Bunları kaldırmak çok zor. Ben önce karaktere önem veriyorum. Diyorsa ki karşımdaki insan, ben bu işe baş koydum, ben bu işin askeriyim, ben sonuna kadar gideceğim ve kesinlikle şöhret olur olmaz da halka sırtımı dönmeyeceğim diyorsa başım gözüm üstüne. Çünkü insanlar şöhreti yakaladıktan sonra, bir yere geldikten sonra onları oraya getiren halkı unutup sanki bu onlara başka bir yerden gelmiş bir imtiyaz gibi bunu sunmalarına karşı öncelikle onların kimler tarafından kim sevdi de geldi onu unutmasınlar. Onlara verecek en güzel nasihat bir şarkıcı, bir sanatçı olarak ne olur asıllarını, geldikleri yerleri asla unutmasınlar ve o insanları. Bunu bir görev olarak görsünler. Benim için Diyarbakır'ı da bir, kendi memleketim olan Adana'da bir, Urfa'da bir, İzmir'de bir, nasıl bir? Ben bütün insanlara, beni seven, sevmeyen, beni dinleyen, bana şans veren bütün insanlar benim gözümde eşittir. Onları işte biri seviyor diye onu seviyorum, sevmiyor diye sevmiyorum diye bir şey yok. Ve şu kadar söyleyeyim, buranın halkı olsun, Anadolu halkı olsun, Akdeniz halkı olsun, yani Anadolu insanı sizi seviyorsa asla yıkılmazsınız. Ben bunu biliyorum.
Siz bir ara sinema oyunculuğuna göz kırpmıştınız. Ne oldu o çalışmalar?
Şimdi kendi yazdığım ve yönettiğim bir diziyle yeniden başlıyoruz. Biliyorsunuz Star'da bir dizimiz vardı, Zilyoner diye. O hala gösteriliyor. Beni gördükleri zaman insanlar sen niye dizi çekmiyorsun? Ama hiç merak etmesinler, yakında çok komik gülecekleri bir diziyle, bir sitcomla ekranlarda olacağım. İnşallah beni yalnız bırakmazlar.
Siz sahnelerde insanları güldüren çocuksunuz ama aynı zamanda birçok kişiyi de kızdırıyorsunuz. Bu nasıl bir tezatlık?
Ya bilmiyorum, ben doğru söyleyeni dokuz köyden <laughs> kovarlar diye bir laf var.
Ben her insanlar şey mesela hep iyi konuşuyorlar. Herkes iyi, o iyi, bu iyi, bu iyi. Çünkü korkuyorlar. Biri hakkında bir fikir söylemeye korkuyorlar. Ama ben şöyle diyorum, ben korkmuyorum. Kendi fikrimi özgürce söylüyorum. Bana kızanlar da kesin bu kadar doğruya alışkın olmayan insanlar. Yani bir tane sanatçı çıkıyor. Gerçekten Türkiye'de herhalde benim bu konuda bir başka eşim yok. Ben çıkıyorum 5-5 her şeyi söylüyorum. Böyle bir adama da ihtiyaç var. Yani hep her şey güzel, hayat çok güzel, lay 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 böyle değil. Hayatta zorluklar da var, kötü adamlar da var, iyi adamlar da var. En güzeli içinden nasıl geliyorsa öyle konuşacaksın. Sırf birkaç kişi sizi daha çok sevsin, kasetinizi alsın diye ben gidip de kimseye yağcılık yapamam. Ben buyum, beni seven de böyle seviyor zaten. Sevmeyenin de canı bin kere sağ olsun. Hayatımdan çok memnunum yani. Ama benim tek sevgiye ihtiyacım var. Bu işi yapıyorum. Halkın sevgisi bana yeter. Gerisi hepsi boş. Ben öyle diyorum.